Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Eşitsizlikler konusunda son video ile karşınızdayız. Bu videomuzda da ağırlık olarak grafiklerden yola çıkarak çözülen sorulara bakacağız. Yani bir nevi eşitsizliklerin temel mantığı. Örneğimize baktığımızda bir tane fx fonksiyonu verilmiş ve diyor ki x artı bir çarpı fx büyüktür sıfır eşitsizliğinin çözüm kümesini bulunuz. Şimdi yaptığımız işlem tablo muydu? Evet, tabloydu. Peki burada da tablo mu yapacağız? Evet, tablo yapacağız ve çok daha basit olacak. İlk önce bunu sıfır yapan değer eksi bir. Peki bunları sıfır yapan değerler eksi dört, iki ve dört. Yani x eksenini kesen noktalar sıfır yapıyor. Daha sonra tablo. bir, iki, üç, dört. Eksi bir. Pardon, eksi dört var ilk önce. Eksi bir, iki, dört. Hepsine sıfır yapalım. Eşitlik var mı? Yok. İçleri karalanmayacak. En sağdan bu artı. Peki bu artı ama fx artı mı? dörtten büyük değerlere baktığımızda buradaki y değerinin pozitif olduğunu göreceğiz. O zaman fx de dörtten sonra artı. En sağdan artı ile başlayacaksınız. Eksi, artı, eksi, artı. Bitti. Bizden istediği pozitif olan bölge. Eksi sonsuz, eksi dört. Birleşim. Eksi bir, iki. Birleşim dört, sonsuz aradığımız aralıktır. Daha da karışık. Hiç önemli değil. Şurası çıkmamış. Şöyle eksi bir yazalım hemen. Ee, bu denklemin kökü dört. Bunu görüyorum. Bu denklemin kökü eksi iki. Bunu görüyorum. Bu denklemin kökleri eksi dört, eksi bir ve dört. O zaman kökleri şöyle düzenli yazacak olursam eksi dört var, eksi iki var, eksi bir var. Öyle değil mi? Eksi dört, eksi iki, eksi bir. iki tane dört var. iki tane dört aynı denklemde ise bunu ne yapar demiştik? Çift katlı kök yapar. Hadi tabloyu oluşturalım. Eksi dört, eksi iki, eksi bir ve iki tane dörtten dolayı çift katlı dört. Eşitlik var mı? Var. O zaman yukarıyı sıfır yapan değerler. Yani eksi ikinin içerisi karalanacak. Eksi dört ve eksi birin içerisi karalanacak ama dördün içi karalanmayacak. Çünkü dört paydayı da sıfır yapıyor. Bunu çözüm kümesine katmayacağız. Peki en sağdan neyle başlayacağız? dördün sağ tarafında üç x, x katsayıları pozitif olduğu için bunlar pozitif. Ancak fx fonksiyonuna bakın dördün sağ tarafında negatife gidiyor. Yani sağ tarafta eksi. Artı artı eksi çarpımları eksi olur. Çift katlı kök yine eksi. Eksi bire çarptı artı. Eksi artı. Benden istediği negatif olan bölge.
Eksi dört, eksi iki aralığı. Pardon, eşitlik var. Birleşim. Bunu şöyle göstermeniz tavsiye olunur. Eksi birden sonsuza kadar fark dört noktası. Anlaştık mı? Ya da şuradan itibaren şöyle de yapabilirdiniz. Eksi birden eksi dörde kadar artı dörde kadar birleşim artı dörtten sonsuza kadar da diyebilirdiniz. Ama eksi birden sonsuza kadar fark dört dediğinizde daha şık bir gösterim oluyor. Neden dördü çıkardık? İçi karalı olmadığı için. Peki grafiği biraz daha çirkinleştirelim. Köklerimiz eksi bir var. Burada bir sıkıntı yok. Ama burada fx bölü gx diyor ya, hiç önemli değil. Önemli olan o denklemi sıfır yapan değerler. Mesela gx şu mu? Sıfır yapan değerler eksi beş, eksi dört ve dört. Fx şu saçma eğrimi sıfır yapan bir tane değer var. üç. Grafiğin korkunç gözükmesi lütfen gözünüzü korkutmasın. Siz cesur olun. Bütün değerleri yine tabloda yerleştirelim. Eksi beş, eksi dört, eksi bir, üç ve dört. sıfır, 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 sıfır benim morali. İçlerini boyayacağız hangilerinin? Eksi bir ve üçün. Çünkü bunlar yukarıyı sıfır yapıyor. Eksi beş, eksi dört ve dört paydayı sıfır yapıyor. Paydayı sıfır yapan değerler çözüm kümesine katılmaz. Daha sonra en sağdan dikkat edin, bu tarafta fx de artı sağ tarafa doğru, gx de artı. Aynı zamanda x artı bir de artı. O zaman en sağdan artıyla eksi artı eksi artı eksi. Çift katlı kök olmadığını gördük zaten. Sıfırdan büyük bölgeler eksi beş eksi dört birleşim eksi bir üç birleşim dört sonsuz diyebiliriz. Evet, eksi x kare eksi m eksi bir x artı m artı iki küçüktür sıfır. Şimdi ikinci dereceden bir denklemde sıfırdan küçük demişiz. Alabileceği en geniş tanım aralığı. M'nin en geniş tanım aralığı. Arkadaşlar bu da şöyle bir durumda geçerli. Bu bir fonksiyon. İkinci dereceden bir denklem ya da öyle de düşünebiliriz. Eğer bu daima sıfırdan küçükse dikkat edin, eksi x kare kolları aşağı doğru olan bir parabol ve x eksenini hiçbir noktada kesmiyor demektir. Çünkü x eksenini kesse ise, kesseydi sıfıra eşit olduğu en az bir tane nokta ne olurdu? Olurdu. Ancak küçüktür sıfır diyor. Demek ki deltası sıfırdan ne bunun? Küçük. X eksenini kesmediğine göre delta b kare, eksiği hesaba katmamıza gerek yok. M eksi birin karesi eksi dört çarpı eksi bir çarpı m artı iki. Küçüktür sıfır mı? M kare eksi iki m artı bir artı dört m a artı sekiz olacaktır. Doğru mu? Küçüktür sıfır. M kare artı iki m artı dokuz küçüktür sıfır. Şimdi bunun sıfırdan küçük olması için çok basit bir mantık. M artı birin karesi artı yedi sıfırdan küçük olmaz mı? Tam kare olarak yazdığımızda.
E, m artı birin karesi ile yediyi topladığında hiçbir zaman sıfırdan küçük olmayacaktır bu. Yani negatif olamaz. Dolayısıyla bunun çözüm kümesi kesinlikle ve kesinlikle boş kümedir arkadaşlar. Bu denklem sağlanamaz. Bu eşitsizlik de hiçbir zaman sağlanamayacaktır. V hızıyla hareket eden bir aracın duruş mesafesi bir bölü elli V kare artı V fonksiyonu ile veriliyor. Metre cinsinden. bir bölü elli yazalım denklemi de buraya. V kare artı V. Tamam. yüz kilometre saat ile yüz yirmi kilometre saat arasında olan aracın hızı önüne çıkan bir kediye çarpmaması için frene basma anında araç ile kedi arasındaki mesafe en az kaç metre olmalıdır? Bir kere duruş mesafesi verildiğine göre hızı yüz iken basarsa bir bölü elli çarpı yüzün karesi artı yüz. Yani bir bölü elli yüz çarpı yüz artı yüz. Böyle yapmak daha mantıklı geliyor. iki yüz, üç yüz. üç yüz metreden fazlaysa sorun yok ama üç yüz metre ise kediye gidecek. Hızı yüz yirmi metre olursa bir bölü elli çarpı yüz yirminin karesi ama yüz yirmi çarpı yüz yirmi diyeyim sadeleştirmeyi net olarak görmek için. Sıfırlar gider. yirmi dört, iki yüz seksen sekiz, yüz yirmi daha ekle dört yüz sekiz. O zaman kedinin üç yüz ile dört yüz sekiz arasında olmaması lazım. Öyle değil mi? Mesafe en az kaç metre olmalıdır? Yani üç yüz ile dört yüz sekiz arasında olursa eğer hmm, frene basma anında araç ile kedi arasındaki mesafe... Şimdi mantık hatası var mı diye düşünüyorum. Sonuçta e, güzel bir soru. Eğer aracın hızı yüz ise kedi üç yüz birde durabilir. üç yüz birinci e, metrede. Aracın hızı tam olarak yüz yirmi ise dört yüz sekizde de durabilir ama daha uzakta da durabilir. Ha, en az kaç metre olmalıdır? Özür diliyorum, özür diliyorum. Tamamıyla benim hatam. En az kaç metre olmalıdır diyor. Bir kere üç yüz ve üç yüzden fazla üç yüz duracak. dört yüz sekize kadar yolu var. dört yüz dokuz olursa zaten kurtuluyor ama dört yüz sekiz de olabilir diyor. Dolayısıyla doğru cevap üç yüz ile dört yüz sekiz. Bir ara soruyu algılamakta zorlandım ama bunu da size net olarak açıklamamda fayda var. Şimdi bakın, araç yüz metrelik bir hızla gidiyor. Doğru mu? Araç yüz metrelik hızla gittiğinde freni yaptığı anda yüz elli, şu formüle göre üç yüz metre sonra duracak. Yani kedi üç yüz metrede, üç yüzüncü metrede olursa sorun yok. Ama üç yüzden daha aşağıya iki yüz doksan dokuz metrede olursa kedi gider. Dolayısıyla üç yüzüncü metrede durabilir kedi.
Sınır değer hocam kabul olur mu olmaz mı o önemli değil. Yani tüyden dokunuyor artık, bir şey diyemeyiz ona. Peki kedinin alabileceği uzaklık dört yüz beş olabilir mi? Gene olamaz. Şey, gene olabilir ama hızı yüz on yedi yüz on sekizlerde ise. Peki hızı yüz yirmi ise aracın, kedi o zaman dört yüz sekizinci metrede beklemek zorunda. Çünkü dört yüz sekizden biraz daha yakın olursa ne yapar? Çarpar. O yüzden kedinin duracağı aralık bu ikisi arasında en az. Benim aklıma gelen takılan, ya burada hata yok mu diye düşündüğüm şey sizin de aklınıza gelebilir. Soruyu da ben hazırladım. Nasıl öyle düşündüysem. Sizin de aklınıza gelebilir. İyi de hocam kedi dört yüz altmışıncı metrede dursa, şu en az demesi bunu kurtarıyor. Kedi dört yüz altmışıncı metrede durursa bu en az alacağı değer değil. Zaten dört yüz dokuzdan sonrası kabul olmaz en az olmayacağı için diyoruz ve epey soru çözdük. Yeni nesil sorular çözdük. Aklınızı umuyorum ki eşitsizlikler konusunda zihninizi iyicene doldurduk. Artık videolar devam edecek bundan sonra, biliyorsunuz biraz daha hızlanacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.